Merhaba, bu videoda Windows on bir işletim sisteminde görev çubuğu ile ilgili ayarların nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, e, görev çubuğuna eklemek istediğimiz simgeleri, kısa yolları, e, nasıl yapacağımızı veya hazır olarak Windows on birin üzerinde Windows on bir tarafından hazır olarak gelen simgelerin nasıl görünür durumdan, e, gözükmeyecek şekilde ayarlanabileceğini detaylı olarak anlatacağım. E, ilk olarak şunu anlatmak istiyorum. E, burada bakın görüldüğü gibi Windows on bir kurulu makinemde hazır olarak belirli simgeler var. Arama simgesi, işte, e, Windows on birin, e, kendi bazı simgeleri bulunuyor. E, bu simgeleri nasıl görünür duruma getireceğimizi, nasıl görünmez duruma getireceğimizi ilk başta bunu öğrenelim. Bu işlem için ilk olarak, e, arama bölümüne tıklıyorum burada. Ya da Start butona, Windows'un klasik Start butonuna tıklıyorum. Ve açılan bölüme ayarlar yazıyorum. Ve ayarlar seçeneğinin üzerine tıklıyorum. Burada sol tarafta, e, bir menü açılacaktır. Buradan kişiselleştirme yazan yere tıklıyorum. Açılan bölümden aşağı doğru inip görev çubuğu olan yazan yeri buluyorum ve üzerine tıklıyorum. Evet, bakın burada görüldüğü gibi arama ara simgesi açık durumda. Ben bunu kapalı duruma getirince bakın altta da görüldüğü gibi arama simgesi kapanacaktır. Tekrar açık duruma getiriyorum. E, görüldüğü gibi, e, tekrar görünür duruma gelecektir. Pencere öğeleri açık durumda. Sohbet bakın görüldüğü gibi açık durumda. Bunu buradan kapatabiliriz sohbeti. Hatta ben kapıyorum, benim kullandığım bir bölüm olmadığı için kapalı durumda bırakıyorum. E, bu şekilde, e, görev çubuğundaki simgeleri, Windows on bir ile varsayılan olarak gelen simgeleri bu şekilde görünür duruma getirip, getirebiliriz ya da görünmez duruma getirebiliriz. Şimdi, e, bir diğer anlatacağım şey, burada atıyorum ben, e, örnek vermek gerekirse Chrome'u eklemişim. Bunu nasıl ekleyebileceğiz? Zaten bunu Windows ondan da biliyorsunuzdur. Burada yapmamız gereken şey, e, programın kısa yoluna üzerine sağ tıklayıp görev çubuğuna sabitle dememiz yeterli olacaktır. E, bunun için örneğin ben masa üstündeki bir simgeyi yapacaktım ama, e, örneğin VirtualBox olanı, e, görev çubuğunda sabitlemek istiyorum. Buraya eklemek istiyorum. Bunu arama butonuna tıklıyorum. Buradan yapayım. E, VirtualBox yazdım zaten. E, burada uygulamanın, e, kısa yolu çıkacaktır. E, bunun üzerine sağ tıkla tuş, sağ tuşla tıklıyorum.
Pardon, hemen yanlışlıkla açtım bunu. Tekrar arama bölümüne VirtualBox yazıyorum. Üzerine sağ tıklıyorum ve görev çubuğuna sabitle diyorum. Bakın, görüldüğü gibi program görev çubuğuna eklendi. Kaldırmak için ise programın üstüne sağ tıklayıp görev çubuğundan kaldır demem yeterli. Evet, bu bölümde Windows on bir işletim sisteminde görev çubuğu ile ilgili ayarların nasıl yapılacağını anlattım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.